Hayırlı akşamlar diliyorum. Yine bir soru bir cevap programının birlikteliğimiz devam ediyor. İçinde bulunduğumuz ay olması itibariyle, yani Muharrem ayı, Muharrem ayının onunda pek çok kurtuluşlardan bahsetmiştim. Ve bunlardan bir tanesi de Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasını denize vurarak cemaatiyle beraber karşı tarafa geçmesi ve Firavun da arkadan de takip ederken denizin ortasına gelince suların, dalgaların tekrar deniz haline gelmesi ve Firavun'un orada boğulmasını anlatmıştım kısaca. İşte buradan çıkış yaparak bir dinleyicimiz diyor ki, muhterem hocam, Hazreti Musa devrinde denizde boğulan Firavun'un cesedi ne oldu diyor. Denizde boğulan Firavun'un cesedi ne oldu diyor. Kur'an-ı Kerim'de bu mevzuda bir ayeti kerime vardır. Yunus suresi doksan ikinci ayet. Musa Aleyhisselam kurtulunca cemaatiyle beraber inşallah on Muharrem'de Firavun da arkasından daldı giderken tekrar işte dağlar kadar büyük olan Kur'an-ı Kerim'in kettavdil azim dediği o büyük dalgalar tekrar birleşti ve su haline gelince Firavun tam gark olacaktı, boğulacaktı. O anda iman ettim dedi. Bir insanın ölürken iman ettim demesi makbul bir iman değildir. Sekeratta cehennemdeki gideceği yerini görünce bir insan iman ettim derse bu imanı makbul olmaz. Firavun da tam boğulacağı zaman ben iman ettim dedi. Niye iman ettim dedi. O da aslında çok net değildir. Yani İsrailoğulların Rabbine mi, yani taptıkları ineğe, öküze mi? Niye iman etti? Yoksa bizim inandığımız Allah'a mı? O da aslında çok net değildir ama iman ettim dedi. Şu imana Allah'ın değer vermesine bakar mısınız ki, gark olurken makbul olmayan bir imanda bile Firavun iman ettim deyince Cenab-ı Hak Firavun'u mükafatlandırmak istedi. Öbür alemde mükafatını görür mü bilmem. Ama Firavun'un cesedini Cenab-ı Hak çürütmeyeceğini ve arkadan gelen nesillere <laughs> ibret olması için göstereceğini Yunus suresi doksan ikinci ayette ifade ediyor. Ayet şöyle: فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً ve inne kethiran minen nas an ayatina legafilun.
Sadakallahul azim. Yani bugün senin denizde boğulan bedenini senden sonrakilere ibret olsun diye denizden kurtaracağız. Bu gerçekten çok harikulade, çok farklı bir anlatım tarzı. Demek ki ceset denizde çürümeyecek. Bir defa Allah kendi kudretiyle, mucize olarak o cesedi denizin altında koruyacak. Bir balık yutmuş, korumuş olabilir, korunmuş olabilir. Denizdeki bir kısım krakerlerin arasında saklanmış ve o şekilde muhafaza edilmiş olabilir. Cenab-ı Hak onu korumada bir sebep yaratmış ve onu korumuş olabilir. Ama Allah'ın vaadi ki bu, belli ki denizde boğulan Firavun'un cesedini orada muhafaza edecek. Arkadakilerin ibret alması için dediğine göre bir zaman da gelecek Cenab-ı Hak bu cesedi sahile atacak. Gerçekten geçen asrın, geçen asır derken yirminci asrı kastetmiyorum yani on dokuzuncu asrın son zamanlarında Kızıldeniz'in kenarında denizin dışarıya attığı bir ceset bulunmuştur. Sonra ikinci Ramses dediler bu ceset için ve mumyaladılar ki firavunların adetlerinde, geleneklerinde cesedi mumyalamak vardır, çürümesin, bakileşsin diye. Ve sonra bu cesedi önce Fransa Louvre Müzesi'ne götürdüler. Tekrar İngiltere'de bir müzede tuttular. Şimdi galiba yine Lübnan taraflarında bir müzedeymiş. Mumyalanarak bu ceset hala devam ediyor. İnsanlığın ikinci Ramses diye koruduğu bu ceset, Kur'an-ı Kerim'in hemen hemen sarih denecek kadar anlattığı işari ayetlerinde işte Hazreti Musa Aleyhisselam'ı arkadan takip eden bir Firavun olduğunu, Firavun cesedi olduğunu ifade ediyor. Ama ayetin sonunda da diyor ki şüphesiz insanlardan birçoğu ayetlerimizden gafildir. Yani Allah'ın vaat ettiği böyle bir ceset sahile atılmıştır. on dokuzuncu asrın sahilinde deniz sahiline atılmıştır. İnsanlar ikinci Ramses dediler, mumyaladılar ve yani bir Firavun daha ortaya çıktı manası da vardır belki burada. Firavunların çok önemli olan mumyalama işine de dikkat çekiyor. Ve böylece Cenab-ı Hakk'ın bir vaadi e, ve bir mucizesi daha ortaya çıkmış oluyor. Yani bu Firavun ve cesediyle alakalı çok daha farklı şeyler söyleyebilirdim, detaylandırabilirdim. Ama bu kadarcık bile yeterli görüyorum. Sorunuza cevap verdiğim kanaati içerisindeyim. İsterseniz sizler Yunus Suresi doksan ikinci ayetin tefsirlerine, değişik tefsirlere bakabilirsiniz. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Sorduğunuz için teşekkür ediyor ve sevgilerimi selamlarımla beraber heyetinize sunuyorum. Kalın sağlıcakla.